Tuzla Yelken ve Su Sporları Kulübü'ne hoş geldiniz. Kulübümüz İstanbul Tuzla'da. iki bin on dokuz yılında kürek şubemizi faaliyete geçirdik. Ve bu zamandan beri on üç yaş üzeri çocuk ve yetişkinler için eğitimler veriyoruz. Kürek aynı zamanda birçok farklı kas grubunu çalıştırabilen ender sporlardan. Sanılanın aksine kürek sadece kollarla çekilmiyor. Bacak ve sırt kaslarına oldukça iş düşüyor. Fiziksel olarak yorucu bir spor olsa da aslında mental olarak oldukça dinlendirici bir spor. Bunun yanı sıra tekniğini ve doğru kürek çekmeyi öğrenmek çok önemli. Şimdi Osman Hoca'nın ilk ders için verdiği teknik detaylara bir bakalım.
Çektiğimi varsay. Çıkarttım. Aşağıdan götürüyorum. Sol elim hep sağ elimin üstünde. Öne doğru uzandım. Gövdem artık bir yere gidemiyor. Buradan sonra bacaklarımı kullanmaya başlıyorum. Açıldım, açıldım, açıldım. Geldiği yerde kürekler suya girdi. Ne çok yukarı kaldırıyorum ne aşağıda kaldı. Sadece beyaz kısımlar suya girdikten sonra. Önce bacaklarla başladım harekete. Gövdemi ve kollarımı çıkarttım. Öne doğru gidiyorum. Yavaş, hiç acele etmemize gerek yok. Sok ve çekiyorsun.
Kürek sporu dört mevsim yapılabilen bir spor. Hatta çoğu kürekçiye göre kışın çok daha keyifli. Yarış sezonlarının da yaz olduğundan dolayı olabilir aslında bu. Ama biz sizi her zaman bekliyoruz. Kulübümüzün kapıları her zaman açık.